Bugünkü dersimizde yazım kurallarına bakacağız. Yazım kuralları biliyorsunuz oldukça önemli bir konu ve kısaltmaların yazımından büyük harflerin kullanımına kadar dikkat etmemiz gereken pek çok husus var. Şimdi bunlara bakalım. Öncelikle büyük harflerin kullanım yerlerine bakalım. Satır başları, özel adlar, hayvanlara verilen özel adlar, kamu, kurum ve kuruluş adları, millet, din, mezhep adları, kitap, gazete ve dergi adları, saray, köşk, köprü gibi yapı adları, mahalle, cadde, bulvar, sokak adları, dağ, ova, deniz adları özel adla kullanıldığında milli ve dini bayramlarla bayram niteliği kazanmış günlerin adları büyük harfle başlar. Dünya ve güneş sözcüklerinin yazımına bakalım. Bunlar eğer bir gezegene karşılık geldiğinde büyük harfle yazıyoruz. Fakat dünyamı kararttın gibi mecazi anlamda kullandığımızda tabii ki küçük yazıyoruz. Evim sabah akşam güneş alır dediğimizde buradaki güneş gezegen anlamında kullanılmadığı için küçüktür. Son yıllarda güneşin sıcaklığı artıyor dediğimizde gezegene karşılık geldiği için büyük harfle yazılır ve sonrasında gelen çekim eki ayrılır. Bugün dünya kadar görüşmem var dediğimizde dünya burada mecazi anlamda kullanıldığı ve gezegene karşılık gelmediği için küçük yazılmaktadır. Çekim kuvveti dünyanın her yerinde aynıdır derken buradaki dünya gezegen adı olarak kullanıldığı için büyük harfle başlar ve sonrasında gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Gelelim çok çok önemli bir konu olan kısaltmaların yazımına arkadaşlar. Burada büyük harfli olan, küçük harfli olan ya da noktalama işaretinin konulduğu, açarak mı okunacak yoksa kısaltmaya mı ek gelecek, bunlara dikkat etmemiz lazım. Kısaltmayı oluşturan bütün sesler sessiz ise tek tek, arada ünlü harf var ise bir sözcük gibi okunur. Yani ABD ya da NATO olarak okunur. Kısaltmalardan sonra ek gelirse sözcüğün okunuşu esas alınır. Ünsüz benzeşmesi varsa bu mutlaka yazıya yansıtılır. Örneğin KPSS'de, yani burada biliyorsunuz Türkçe'de ünsüzler telaffuz edilirken E ünlüsüyle yapılır. Bu CHP ya da KPSS ifadeleri ya da TDK gibi ifadeler yanlıştır. Doğruları CHP, KPSS olarak karşımıza çıkar. TRT'nin, Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu'nun değil, TRT'nin, ODTÜ'nün ve TEDAŞ'ın örneklerinde olduğu gibi biliyorsunuz Ş ile bittiği için T ile başlıyor ve benzeşme olayını görüyoruz. Yani ünsüz uyumunu. İlk harfi büyük, sonraki harfi küçük olan kısaltmaların sonuna nokta konur. Prof, A, DR ve CAD örneklerinde olduğu gibi. Küçük harfle yapılan ve sonunda nokta olan kısaltmalara gelen ek kesme işaretiyle ayrılmaz. İngilizceyi maddesi ve Almancadan örneklerinde olduğu gibi zaten noktayı koyduğumuz için sonrasında bir de kesme işaretine gerek yoktur. Bütün harfleri küçük harfle yazılan kısaltmalardan ölçü birimi olanların sonuna nokta konmaz. Ölçü birimi olmayanların sonuna nokta konur. M, MM, KG, MG, V ve PEL örneklerinde olduğu gibi.
Gelelim sayıların yazımına. Sayılar edebi bir yazıda yazıyla, para, saat, ölçü bildiren durumlarda rakamla yazılır. Birden fazla sözcükle oluşan sayılarda her basamak bir kelimeye denk gelecek şekilde ayrı ayrı yazılır. En dikkat etmemiz gereken kurallardan birisi budur. Çünkü en çok bunun üzerine soru sorulmuştur. 25, yaşı 25 olmalı derken 25 bitişik değildir. 200 lirası kaldı derken de 200 ayrı yazılır. Rakamla yazılan sayılar ek alırsa kesme işareti kullanılır. Benzeşme varsa yazıya mutlaka yansıtılır. Örneğin 2015'te demeyiz, 2015'te 9'u 5 geç örneklerinde olduğu gibi. <clears throat> Derece gösteren ve sıra sayı sıfatı yapan rakamlardan sonra nokta konur. 3. 6. ve 7. örneklerinde olduğu gibi gördüğünüz gibi bunlara nokta konduğu gibi sonrasında kesme işareti geliyor ve okunuşuna göre ek alıyor. Ay ve gün adlarının yazımına bakalım. Aslında tek dikkat etmemiz gereken, eğer bu ay ve gün adlarında sayı varsa ay da gün de büyük harfle yazılır. Sayı yoksa her zaman küçük harfle yazılır. Ay ve gün adları yanlarında tarih belirten sayı bulunmadığında küçük harfle yazılır. Biz her pazar yüzmeye gidiyoruz dediğimizde gördüğünüz gibi. Gelecek sene Temmuz'da tatile çıkacak. Belli bir gün bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. 21 Şubat Pazar günü Sivas'ta doğmuştur. Geçen sene KPSS 12 Temmuz'da yapılmıştır. Tarih atılırken ay adı yazıyla verilirse araya hiçbir noktalama işareti konmaz. 29 Temmuz 2019 yazıyoruz. Bakın T büyük ve arada nokta yok. Bunu şöyle de yazabilirdik. 29.07.2019, 2009. Gördüğünüz gibi eğer arada yazıyla yazıyorsak nokta koymuyoruz. Sayı, rakamla yazıyorsak nokta koyuyoruz. Tarihler rakamla yazıldığında sadece nokta kullanılır. Bu yüzden pek çok yerde gördüğümüz şu işaret ya da kısa çizgi yanlış kullanılır. Yön adlarının yazımına bakalım. Yön adları bir ada bağlı olmadan kullanılırsa küçük harfle yazılır. Yön adları özel bir isme bağlanırsa, özel isimden önce kullanılırsa büyük harfle, özel isimden sonra kullanılırsa küçük harfle yazılır. Örneğin Doğu Anadolu derken buradaki doğu bölgenin adı olarak karşımıza çıktığı için büyüktür. Anadolu'nun doğusu derken yön bildirdiği için küçüktür. Kuzey Afrika dediğimizde burada Afrika'nın belli bir bölümünü özel ad olarak karşıladığı için büyüktür. Afrika'nın kuzeyi dediğimizde yön bildirdiği için küçüktür. Ana yönler her zaman bitişik yazılır. Yani kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı örneklerinde olduğu gibi. Yön adı mecaz-ı mürsel sanatıyla kullanılırsa büyük harfle başlar. Bu konuda kuzey ne derse odur örneklerinde olduğu gibi.
Ünvanların yazımına bakalım. Özel isme bağlı olan ünvanlar isimden önce de sonra da gelse büyük harfle yazılır. Gönül öğretmen, Avukat Selim, Ali Kemal Doktor örneklerinde olduğu gibi. İkilemelerin yazımına dikkat etmemiz gereken ve sınavda çıkabilecek konulardan birisidir. Her zaman ayrı yazılır. İkilemelerin arasına kesinlikle hiçbir noktalama işareti gelmez. Gelirse yazım yanlışı olur. Baştan başa, yan yana, peş peşe, sıkı fıkı, ağır ağır sözcüklerinde olduğu gibi. Gelelim pekiştirmelerin yazımına. Türkçe'de sözcük pekiştirmesi şöyle olur. Kelimenin ilk hecesi M, P, R, S seslerinden herhangi biri getirilir. Bu ek sözcüğe tekrar eklenir. Pekiştirmeler her zaman bitişik yazılır. Pekiştirmeye A, E sesi gelse bile bitişik yazılır. Örneğin sapasağlam derken ünlü türemesi var ve bitişik yazıyoruz. Ses bilgisinde görülen bütün ses olayları yazıya yansıtılmalıdır. Eğer yansıtılmazsa, sadece konuşmada kalırsa yazım hatası olur. Gelelim yabancı sözcüklerin yazımına. Türkçe'de iki ünsüzle başlayan, iki ünsüzle biten sözcük bulunmamaktadır. Bu tür sözcükler ünsüz harfler arasına ünlü harfle yazılmaz. Tren, film, kristal ve realizm örneklerinde olduğu gibi. Yani söyleyişi biz yazıya yansıtmayız. Dilimize Fransızcadan girmiş kelimelerde UA sesi arasında M sesi yazılır. Konservatuvar, laboratuvar örneklerinde olduğu gibi. Gelelim D'nin yazımına. Biliyorsunuz Türkçe'de 3 tane D var. Bağlaç olan D, isimden isim yapan D ve hal eki olan D. Bunlardan sadece bağlaç olan D'nin ayrı yazıldığını biliyoruz. Bunun bağlaç olup olmadığını ayırt etmek için D'yi cümleden çıkarttığımızda okuduğumuz cümle daralabilir fakat anlam bozulmuyorsa bağlaçtır ve ayrı yazılır. Örneğin sen de mi bizimle geleceksin derken D bağlaçtır ve ayrı yazılır. D'yi cümleden çıkartalım. Sen mi bizimle geleceksin dediğimizde yine anlamlı bir cümle olduğu için D bağlaçtır. Kalemim bugün evde kalmış dediğimizde burada ev sözcüğüne gelmiş bulunma hali ekidir de. Sınıfın en gözde öğrencisiydi dediğimizde burada gözden gözde yapmıştır. Zaten bazı istisnaları dışında kullanılmaz çok sık. Sözde ve gözde örnekleri de olduğu gibi. Bakalım. Bu arada D'nin de bağlaç olanla ayrı yazılan D'nin TT'li şekli bulunmamaktadır. Mesela gelip normalde P ile bittiği için gelip te demeyiz. Gelip de görmemek var deriz. <clears throat> Bakalım. Sen de o akşam onlarla mı gittin? Konserde Neşet de türkü söylerdi. Dert dediğin de misafirdir örneklerinde çizili olanlar bağlaçtır ve ayrı yazılır. Hal eki olan D özel adlardan sonra kesme işaretiyle ayrılır. Benzeşmeye uyan ek cins adlarda bitişik yazılır. Aldıklarımızın hepsi sepetteydi. Gördüğünüz gibi sepet T ile bittiği için yani fısıltıcı şahısla bittikten sonra yine T ile P, Ç, T, K ile başlayan bire kalacak. Dolayısıyla T gelmiş. Ankara'da bu yıl kış uzun sürdü derken özel ad olduğu için kesme işaretiyle ayrılmış bir hal ekidir.
Gelelim ki'nin yazımına. Türkçe'de 3 tane ki bulunmaktadır. Tıpkı bağlaç olan D gibi, tıpkı D gibi. Birincisi bağlaç olan ki, bir diğeri ilgi zamiri olan ki, bir diğeri de sıfat türeten ki'dir. Örneğin yanıma gel ki yazdıklarımı görebilirsin dediğimizde burada iki ayrı cümleyi ki bağlacıyla bağlamıştır. Ya da beni hiç dinlemedi ki dediğimizde sonuna 3 nokta koyduğumuzda bağlaçtır ve ayrı yazılır. Sıfat türeten ki'ye baktığımızda eklendiği ismi sıfat yapma görevine sahip olan aslında isimden isim yapım ekidir. Elindeki kitapları masaya bırak dediğimizde burada elindeki kitaplardaki sıfat tamlamasını görüyoruz. Ki eki kelimeyi sıfat yapmıştır. Bir diğer ki ise ilgi zamiri olan yani ismin yerine geçen ki'dir. Benim kalemim bozulmuş, seninkini ver dediğimde oradaki ki kalemin yerine geçtiği için ilgi zamiridir. Yine D'de olduğu gibi bağlaç olan ki dışındaki diğer iki ki kelimeye bitişik yazılır. Örneklere bakalım. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer. Burada bakın bağlaç. Eve geldim ki kimse yok. Bağlaç. Sana neler anlattı ki? Bağlaç. Benim kalemim yazmıyor, seninki nerede derken ilgi zamiri, onlarınki bizim salondan büyüktü derken salonun yerini tuttuğu için ilgi zamiri. Yarınki sınav derken bakın burada ne vardır? Sıfat yapmıştır, sıfat türeten ki. Ocaktaki yemek derken sıfat türeten ki. Bunun dışında yine yazımda dikkat etmemiz gereken son bahçemi olarak kodlayabileceğimiz bağlaçlar bitişik yazılır. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki ve illaki bağlaçlarındaki ki'nin bitişik yazıldığını ve bunun kural olduğunu biliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gelelim mımi edatına. Mımi edatı ne olursa olsun ya da bundan türeyen mısın, misin, musun, müsün edatı her zaman kelimeden ayrı yazılır. Kendini daha iyi hissediyor musun? Geniş mi geniş bir bahçedeyiz. Zil çaldı mı ders biter cümlelerinde olduğu gibi mi'yi her zaman ayrı yazıyoruz. Gelelim fiillerin yazımına. Bir isimle yardımcı fiil yan yana geldiğinde ünlü düşmesi, ünsüz türemesi yani herhangi bir ses olayı görülüyorsa bitişik yazılır. Herhangi bir ses olayı görülmüyorsa ayrı yazılır. Bu topraklar atalarımızca fethedildi derken fetih etmekte birleşmiştir. Orta hece ünlüsü olan i düşmüştür. Bu yüzden bitişik yazılır. İstekleriniz reddediliyor derken red etmek derken D ünsüzü türemiştir. Yani ses olayı vardır. Bitişik yazılır. Arabayı ben park edeyim dediğimizde park etmek herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılır. Bu şehri yarın terk edeceğim derken terk etmek herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılır.
Aralarına A, E, I, I seslerinden birini alan iki fiil bitişik yazılır. Yani bu ne olur arkadaşlar? Kurallı bileşik fiil olur. Elimde olmadan onlara bakıverdim. Siz bunları yaza durun. Ayağım kayınca düşe yazdım. Buradan sonrasını kendim girebilirim örneklerinde olduğu gibi. Anlamca kaynaşmış deyimler her zaman ayrı yazılır. O kaleme ben göz koydum, benimle dalga mı geçiyorsun örneklerinde olduğu gibi. Gelelim yine dikkat etmemiz gereken ve sınavda çıkma ihtimali olan bileşik sözcüklerin yazımına. Bileşik kelime oluşturulurken sözcüklerden en az biri kendi anlamını yitiriyorsa bu defa sözcükleri bitişik yazıyoruz. Hanım eli, denizaltı, biçerdöver ve bilgisayar örneklerinde olduğu gibi. Yer adlarını her zaman bitişik yazıyoruz. Çanakkale, Eskişehir gibi. Belirsizlik anlamı taşıyan bileşik sözcükleri bitişik yazıyoruz. Birkaç öğrenci, hiçbir sorun örneklerinde olduğu gibi. Şuna bakalım. Akrabalık ifadeleri küçük harfle başlar. Örneğin Gönül teyze dediğimizde burada akrabalık bildirdiği için T küçüktür. Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Osmanlı'dan örneğinde olduğu gibi. Özel isimlere gelen yapım ekinden sonraki çekim ekleri de ayrılmaz. Takım sözcüğü belgisizlik anlamı taşıyorsa bitişik, sayı anlamı taşıyorsa ayrı yazılır. Örneğin bir takım çiçek aldım dediğimizde ya da bir takım kalem aldım dediğimizde burada takımın sayısı bir olduğu için ben ayrı yazarım. Ama bir takım bir şeyler almış dediğimizde burada belgisizlik sıfatı olduğu için bitişik yazarım. Şey yani belgisiz zamir her zaman ayrı yazılır. Pek kelimesi kendinden sonra gelen kelimeden ayrı yazılır. Bir yöreye ait özel ifadeler o yöreyle birlikte kullanıldığında küçük harfle yazılır. Arnavut kaldırımı derken Arnavut'un A'sı tabii ki büyüktür. Fakat kaldırımın K'si küçüktür cins adı olduğu için. Türk kahvesi derken Türk'ün T'si tabii ki büyüktür. Fakat kahvenin K'si küçüktür. Tokat yaprağı derken tokatın T'si büyüktür. Yaprağın Y'si küçüktür. Beypazarı kurusu derken Beypazarı'nın B'si büyüktür. Kurunun K'si küçüktür. Kurum, kuruluş ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Genel Emniyet Müdürlüğü'ne ya da Hacettepe Rektörlüğü'ne ya da ODTÜ Koleji'ne örneklerinde olduğu gibi. Gelelim noktalama işaretlerine arkadaşlar. Biliyorsunuz nokta, virgül, ünlem, soru işareti, kısa çizgi ve uzun çizgiden oluşuyor. Burada aslında dikkat etmemiz gereken iki işaret var. Bunlardan birisi noktalı virgüldür, bir diğeri ise virgüldür. Nokta öncelikle tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Ay ağaçların arasından yüzünü göstermişti örneğinde olduğu gibi. Cümle değerinde olan bir iki kelimelik yargıların sonuna konur. Beni mi bekliyorsun? Evet. Kim o? Hasan Ali örneklerinde olduğu gibi. Kısaltmalardan sonra kullanılır. Alt, cad ve prof örneklerinde olduğu gibi. Sıra bildiren rakamlardan sonra kullanılır. 5. cadde örneğinde olduğu gibi.
Günü gösteren tarihlerin arasına konur. 23.02.1980 örneğinde olduğu gibi. Saat ve dakika rakamları arasında kullanılır. Kesinlikle şu yanlıştır arkadaşlar. Bunu biz özellikle dijital saatler bizi yanılttığı için yanlış kullanım var. Televizyonlarda da bu kullanılıyor. Sadece saatlerin arasına arkadaşlar saat ve dakika arasında nokta koyuyoruz. Ders 8.30'da başlıyor olduğu gibi. Sayı basamaklarının arasına konur. 4.335.120 örneğinde olduğu gibi. Bir yazının alt bölümlerini gösteren rakam ya da harflerden sonra kullanılır. Türk dilinin özellikleri demiş, tasriften sonra koymuş. Matematikte çarpı işareti yerine kullanılır. Bunu zaten biliyoruz. Gazete, kitap, şiir, kitap gibi bölüm başlıklarının sonuna nokta konmaz. Noktadan sonra gelen cümle büyük harfle başlar. Gelelim virgüle. Virgül özellikle birbiri ardına sıralanan eş görevli kelime ya da kelime gruplarının arasına konmaktadır. Bu köyde kuşlar, ağaçlar, çiçekler, kısacası bütün canlılar aynı dili konuşur. Fırtınadan, karanlıktan, soğuktan, korkudan uyuyamadık. Bütün insanları, bu yolları, bu bahçeleri, bu köyü çok özlemişim. Gördüğünüz gibi eş görevli sözcüklerin arasına konuyor. Sıralanmış, aralarına nokta konulmuş cümle arasında kullanılır. Yani sıralı cümle yapar. Sağlam bir gözlemciliği vardı, virgül, gözlemlerini yazıyordu. Burada sıralı cümle olduğu için noktalı virgül de konur, bahsedeceğiz. Çok umduk, bekledik, düşündük. Üç ayrı cümle virgülle birbirine bağlanmış sıralı cümle olmuştur. Cümlede vurgulu bir biçimde belirtilmek istenen ögeden sonra, genellikle özneden sonra konur. Aşk içimizde uzayıp giden bir köprüdür. Umudunu yitiren kişi başarısızdır. Ara söz ve ara cümleler iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında verilir. Bu olanlara emin ol ben de anlam veremedim. Büyüdüğü evini, o küçük kulübeyi unutamamıştı. Mektuplarda, yazılarında seslenme sözcüklerinden sonra kullanılır. Tırnak içine alınmamış aktarma cümlelerinde cümle sonuna konur. Buna dikkat edelim. Size ben de geleceğim dedim. Gördüğünüz gibi burada tırnak yerine virgülü tercih etmiş. Datça'ya yarın gideceğim dedi. Kendisinden sonra gelen cümleyi anlamca yansıtan, geliştiren, özetleyen, red, kabul, teşvik anlamı veren kelimelerden sonra kullanılır. Evet, uzun yıllar oldu. Yo, hiç düşünmedim örneklerinde olduğu gibi. Burada özellikle evet, hayır, asla, yok gibi ifadeler anlamın gücünü vermek adına virgül tercih edilir. Yazışmalarda başvurulan makamın ardından konulur. Beyaz Kalem Akademi Müdürlüğü'ne örneğinde olduğu gibi. Bir isimden önce gelen adlaşmış sıfat ve zamirden sonra anlam karmaşıklığını gidermek amacıyla kullanılır. Hasta doktora sordu. Eğer hastadan sonra virgül koymasak anlam bulanık olur. Çünkü doktor mu hasta yoksa ortada hem hasta hem doktor mu var anlaşılmaz. Genç satıcı kıza seslendi. Yani bir genç satıcı bir de kız mı var yoksa satıcı olan kız mı anlayamayız.
Dikkat etmemiz gereken bir kural var. Tamlamalar arasına virgül, ikilemeler arasına virgül koymuyoruz. Hiçbir noktalama işaretini koymuyoruz. Hırsız bu kapı baca hırsız bu kapı baca dinler mi? 15 gündür rahat rahat yatak, sıcak bir çorba görmemiş örneklerinde olduğu gibi. Ondalık kesirlerde sayıları ayırmak için kullanılır. Örneklerde verildiği gibi. Cümlelerde gibi, hala, rağmen, değil, bile, sonra gibi edat ve bağlaçlardan sonra vurgulamak için konur. Sorularını söylemesine rağmen cevap alamadı. Hikayeyi anlatırken meddah gibi davranıyordu. Burada hem hem, ne ne, ve ve veya bağlaçlarından sonra kesinlikle noktalama işaretinin konmadığını, dolayısıyla virgülün de konmadığını hatırlayalım. Gelelim noktalı virgülü arkadaşlar. Bu noktalı virgül konusunda kafamızda bir karışıklık var genellikle. Virgül de olabiliyor, sanki nokta da olabiliyor gibi. Bunun belli kullanımları var. Bunlardan ilki cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak ve gruplandırmak içindir. Erkek çocuklara Tuğrul, Orhan, Tunç, bakın erkek çocuklarını virgülle ayırdı ve gruplandırdı. Noktalı virgül. Kız çocuklarına Ayşen, Yonca ve İnce adları verildi. Pazardan elma, armut, kiraz, bakın meyveler, patlıcan, biber, bamya aldım. Bunlar da sebzeler. İçinde ögeleri arasında virgül bulunan cümlelerin öznesinden sonra özneyi vurgulamak için kullanılır. Güzellik, iyilik yapmak, incitmemek, kırmamaktır örneklerinde. Arka arkaya virgül kullanıldığı için özneyi vurgulamak için ve karışmaması için noktalı virgül tercih edilmiştir. Gelelim iki noktaya arkadaşlar. Cümlenin sonuna açıklama ya da verilecek örneklerden sonra konur. İstanbul'un 3 önemli sorunu vardır. Ulaşım, su ve çarpık yapılaşma. Bence sanattaki amaç estetik bir eser oluşturmak ve topluma mesaj vermektir. Bakın iki noktanın asıl amacı açıklama yapmak ve örnekleme vermektir. Tırnak içinde gösterilen alıntı sözden hemen önce kullanılır. Halk ozanı Aşık Sümmani şöyle der. Bakın ne yapmış? Açıklama yapacak yine. Her ne ararsan kendinde ara, el ayıbını görmek insanlık mıdır? Öğretmen çalışıyor mu bu çocuk dedi. Gördüğünüz gibi öğretmenin konuşmasını aktarmadan önce vermiş ve bölme işareti olarak kullanılır. Noktalı virgülle iki virgülü iki noktayı karıştırmamak gerekir. İki nokta açıklama yapar, noktalı virgül bağlama işlevi görür. İki noktadan sonra gelen açıklamalar cümle niteliğinde ise büyük harfle başladığını görüyoruz biz. Tek tek örnekler veriliyorsa, yani örnekleme için kullanıldıysa küçük harfle başlar. En sevdiğim balıklar levrek, kalkan ve sarı kanattır. Gördüğünüz gibi burada bir cümle olmadığı için, yalnızca örnek verildiği için küçük harfle başlamıştır.
Gelelim 3 noktaya. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konduğunu biliyoruz. Öyle çok, öyle çok yanlış yaptım ki. Onu gördüm ama bakarsan bak, bakmazsan da. Olaylar, adlar sayıldıktan sonra benzerleri de var anlamında cümle sonunda konur. Gazetenin sunduğu arasında ne yok ki? Haber, spor, moda, devamı var bakın. Alacaklarım arasında meyve, sebze, ekmek, bakın alacaklarını sıralamadan önce de iki nokta üst üste konmuş. Burada da aynı şekilde. Yazı içinde söylenmek istenen veya sakıncalı olan kelimelerin yerine kullanılır. Olanları noktadan A noktadan duyduk. Genellikle romanlarda tercih edilir. Ya da gazete ve makalelerde eğer küfür ya da argo içeriyorsa bu şekilde konur. Kılavuzu karga olanın gibi herhangi bir alıntıda baş tarafı göstermek için kullanılır. Damlaya olur derken gözüne baktı. Gelelim soru işaretine arkadaşlar. Soru bildiren cümle veya sözcükten sonra kullanılır. Hani tiyatroya gidecek miyiz? Verilen bilgilerin kesin olmadığını, kuşku edildiğini göstermek için kullanılır. Genellikle kişilerin doğum ya da ölüm tarihleri bilinmediğinde tercih edilir. Ya da Nasrettin Hoca Akşehir'de dünyaya gelmiş derken eğer bilgi kesin değilse, virgül veya noktalı virgülle bağlanan soru cümlelerine soru işareti cümlenin sonuna konur. Yani her ifadeden sonra soru işareti koymayız. Neden mi gelmiyorum? Neden mi aramıyorum? Her defasında soru işareti koymayız. Virgül koyarız. Ayşe'ye mi, eve mi gidelim? Gördüğünüz gibi burada yine iki soru var. Fakat soru işareti en sona konmuş. Bu arada soru anlamı vermeyen sözde soru cümlelerine de mutlaka sonuna soru işareti konduğunu hatırlayalım. Gelelim ünlem işaretine. Ünlem anlamı taşıyan seslenmelerden sonra kullanılır. Ay çayı üzerine döktüm. Hey, biraz bakar mısınız? Şaşma, küçümseme, alay, güvensizlik, tezatlık anlamı vermek için ilgili sözcük yanında ayraç içinde verilir. Bu büyük yazar kendince eser yazmış. Gördüğünüz gibi burada aslında büyük derken hem küçültme hem alaycı bir tavır vardır hem de söylenmek istenenin tam zıttı tercih edilmiştir. Meğer ne başarılı biriymiş derken burada aslında başarısız olduğunu bize hissettiriyor. Hitap ve seslenmelerden sonra kullanılır. Ey Türk gençliği! Soru şeklinde olmakla birlikte şaşma ya da karşı çıkma anlamı olan cümlelerin sonuna konur. Caddeye çıkar çıkmaz Ali ile karşılaşmayayım mı derken bakın burada o şaşkınlığı ifade etmiş. Gelelim kısa çizgiye arkadaşlar. Satıra sığmayan sözcüklerin satır sonunda kullanımlarıdır biliyorsunuz. Kelime içindeki iki ünlü arasında ünsüz kendisinden sonraki ünlüyle hece kurar. Araba örneğinde olduğu gibi. Kelime içinde yan yana gelen ünsüzlerden sonuncusu kendinden sonraki ünlüyle diğerleri kendinden önceki ünlüyle hece kurar. Birlik, Türkçe, korkmaz, baş öğretmen, ilkokul, hanımeli. Hece ayrılırken satır sonundaki tek harf bırakılmaz.
İki adın ortaklığını göstermek amacıyla kullanılır. Yer, yön, neden, sonuç örneklerinde olduğu gibi. Aynı zamanda karşıtlık bildiren sözcüklerin arasında kullanılır. Karşıt anlamlı kelimeden oluşan ikilemeler arasında konmaz. Zaten ikilemelerin arasına hiçbir noktalama işaretini koymuyorduk. Bir olayın başlangıç ve sonucu gösteren tarihler arasında kullanılır. Kurtuluş Savaşımız 1919-1922 yılları arasında 3 yıl sürdü. Birbiriyle ilişkili iki ülke, ulus, uygarlık bildiren sözcükler arasında kullanılır. Osmanlı-Rus Savaşı, Latin, Yunan uygarlığı örneklerinde olduğu gibi. Yine ara sözlerin ve ara cümlelerde ya iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında oluyor demiştik. Yıldızeli Sivas'ın bir ilçesi, Tokat'a giderken uğradığımız yerdir. Dil bilgisini eklerin önüne kullanılır. Fiillerde mekmak mastarını gösterirken kullanılır. Sayılar arasında yaklaşık olarak ile anlamını katmak için kullanılır. Gelelim uzun çizgiye, konuşma çizgisi olarak da bilinmektedir. Tırnak işareti bir metnin içine başkasından alınan sözün başına ve sonuna konur. Özellikle vurgulanmak istenen kelime tırnak içerisinde gösterilir. Yazı içinde eser adları tırnak işaretiyle verilmektedir. Tırnak içine verilen cümleden sonra hangi işaret kullanılacaksa konulur, sonra tırnak kapatılır. Tek tırnağa bakalım. Tırnak içinde bir sözün içinde bir daha tırnak kullanmamız gerekiyorsa karışmaması için tek tırnağın kullanıldığını biliyoruz. Gelelim yay ayraç dediğimiz ya da ayraç dediğimiz paranteze. Bir sözcüğün eş anlamlısını vermek için kullanılır. Hukukçu olmasına rağmen yazın yani edebiyat alanında iyi. Mübalağa yani abartma iyi kullanılmış. Cümle içi açıklamalarında kullanılır. Namık Kemal edebiyatın öteki dallarında da, bakın edebiyatın öteki dallarını açıklıyor. Roman, tiyatro eleştiri önemli yapıtlar vermiştir. Yaşam öykülerinde, tarihlerde, yıl dönümlerinde kullanılır. Atatürk 1881, 1938, 1992-1995 öğretim yılı. Cümlede yabancı sözcüklerin okunuşlarında kullanılır. Shakespeare, Chicago, Sydney örneklerinde olduğu gibi. Kesme işaretine gelelim arkadaşlar. Özel adlara gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Ankara'nın, Ayşe'nin örneklerinde olduğu gibi. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara gelen eklerden sonra kullanıyoruz. KPSS'ye, TRT'nin örneklerinde olduğu gibi. Sayılardan sonra gelen eklerden sonra kullanıyoruz. 2014T, bakın 14T ile bittiği için gelen bulunma hali eki yine T ile. Türkçe'de tek başına söylenen herhangi bir harf ya da ekten sonra ek gelirse kullanılır. Mişli geçmiş zaman, sevginin S'sini bilmezdi kullanımlarında olduğu gibi.
Genelde aşınma yoluyla meydana gelen şiirlerde görülen ses düşmesinde kullanılır. Açtım ola şu Sivas'ın gülü yaprağı, ne oldu, ne deyim, neylersin gönül örneklerinde olduğu gibi. Cümlede birbirine karıştırılabilecek kelimeleri ayırmak için kullanılır. Bu bilginin önemi yadsınamaz. Bilginin önemi mi yoksa bilginin önemi mi? Bu bilginin önemi yadsınamaz örneklerinde olduğu gibi. Özel adlardan türetilmiş sözcüklerde ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. İzmirli, Vanlı, Türkçülük ve Atatürkçülük örneklerinde olduğu gibi. Özel adlara yapım eklerinden sonra gelen çekim eklerinden sonra da kesme işaretinin kullanılmadığı görülür. Gelelim eğik çizgiye. Adres sütunlarında ilçe, il adı arasına ya da numaralar arasına konur. Bir şiir tek satır haline getirildiğinde mısralar arasına konur. Bir de internet adreslerinde kullanılmaktadır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yeni bir dil bilgisi konusuyla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.